Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Bayağı büyük bir depo aldık. ona on, yani beş metreye beş metre diyebilirim. Şurada bir dresser'ımız var. Çekmece dolabı. Çocuk yatağı, muhtemelen bir çocuk yatağı daha olabilir. Gördüğün gibi poşetler, kıyafetler, kağıtlar, çerçeveler. Şurada şöyle ıvır zıvır ürünler, ayakkabılar. Victoria's Secret. Zaten bunu gördük. Şu Timberland valizini gördük. Bunlar biraz benim aklımı açıkçası çeldi. Arkada yataklar ve dolaplar var. Buraya toplam beş yüz seksen dolar ödedik. Sence buradan kaç para yapacağız? Bence bu kadar büyük bir depo için güzel bir rakam. Çok ucuz aslında. Bak şurada dama seti de varmış. Görüyorsun dama, tavla, böyle bir set. Şu arkadaş bir gelsin. Hanımefendinin topuklu ayakkabısı. Değerli bir ayakkabı değil. Şurada çocuk kitapları var. Maması, yemekler. Bir mumumuz var, sıfır. Şöyle bir tuzluk varmış. Şunları çıkartalım. Bir tane şöyle bir ürün yapmışlar. Oo, çok güzelmiş bu. Dünya resmi var abi. Abrakadabra değil mi? Abi çok güzelmiş ya. Bir tane daha var. Şöyle mermerden bir ustanın resmi. Şunları bir çıkartalım. Değişik yani, mutfak sandık ama böyle süs ürünleri falan da var. Bak iki dolar var bir tane. Jamaika parası. Çok güzel, bunu böyle bir doksan üç yılına ait bir para. Güzelmiş ya. Hadi bakalım. Belki adamın başka koleksiyonu falan da çıkar. Şunlar normal. Yani çok değerli değil, hatta değersiz. Görüyorsun abi, kondisyon çok kötü yani. Şunlardan vallahi para yapamayız. İlk kıyafetler çocuğunun kıyafetleri. Çocuk kıyafetleri temiz. sıfır bir ayakkabı var. beş dolar. Burada sıfır kıyafetler de var. Bir on beş dolar yapacağız. Şurada çocuğunun pantolonları. Hepsi yirmi dolar. Victoria's Secret çantamız, çanta on dolar. Bakalım içinde bir şey var mı güzel? Yani şunlar neymiş abi? Kostüm bunlar. Hanımefendinin kıyafetleri var. Şunları şöyle bir çıkartalım. Elbiseler. Günlük elbiseler. İçeridekilerden de hepsinden bir yirmi dolar yaparız.
Kıyafetler gelsin bak. Burada sırf kot var. Hanımefendinin kotları da mevcut. True Religion. Güzel marka ürünler var. Buradan bir kırk dolar yapacağız. Şurada şapkalar var. Bunlar marka değil. Şu marka. Şu da yine değil. Bir tane marka var sadece. Yani şuradan beş dolar yapacağız. Heh, bir tane güzel bir ürün bulduk. Çok güzel. Bunu on dolara her türlü okuturuz. Diğerleri para etmez. Sen de mi yataksın? Evet, yatağımız içerisinde on dolar fiyatı. İlk kutumuz. Bunda mutfak gözüken. Şunlar ne abi? Fotoğraflar para etmez. Bir tane süpürge makinesi var küçük. Pencere de gayet güzelmiş. Hepsinin fiyatı yirmi beş dolar. Bu da herhalde yine mutfak. Öyle bir ağırlığı var. Şu ne abi? Ayakkabılar mı var bunda? Yok, ayakkabı kutusunda başka şeyler var. Ops. Kırmayalım da abi. Sen dolu musun? Bir tane küpe ucu var. Olabilir mi? Bakacağız. Gördüğün gibi küçük küçük süs ürünleri. Şunlar yine üstler. Miami'nin üstü var. Şu bir marka değil. Şunlar da marka değiller. on dolar bu üstlerden yapacağız. Şurada biraz paralar var. Neymiş bunlar? Aha, dolar da var vallahi. iki dolarımız var. iki, dört, altı, yedi tane dolarımız var. Şu ne? Dos mil pesos. Meksika parası. Var mıdır başka? Ustanın para koleksiyonu varmış ha. Vallahi daha çıkabilir bu adamdan. Seviyor bu tarz şeyleri. Demek ki bütün kitapların içine böyle bir bakmak gerekiyor. Şu bu arada boşmuş. Kamera çantası. İçinde bir tane kolye ucu var. Hatta iki tane. Ne bu, küpe mi? Küpeymiş bunlar ya. Ne yazıyor abi? Tayland. Brass. Küpe. Şunları bir çıkartalım. Şimdi buranın altına bakmak lazım. Ustanın sigaraları. Şurada sarmak için ürünler. Enteresan. Sen nesin? Şöyle bir Candy King diye bir ürün var. Hepsi çay ve bunlar da direkt çöpe gidecek. Miami'nin orijinal Nike çantası. Bakalım içinde neler var. Biraz takı da içerisinde varmış. Şunlar kıyafetler. Şurada biraz takı da var. Değerli bir takı yok.
Hanımefendinin çantaları, iç giyim, değerli değiller. Şunlar elbiseler, bunlardan para yapacağız. Şimdi şu Timberland gelsin inşallah, bu sağlamdır. O çok ağır abi. Bundaki ağırlık kağıt gibi bir ağırlık. İnşallah öyle değildir. Burada yine hanımefendinin ürünleri var. Şurası boş. Vallahi valiz çok güzel. İçindekiler bakalım. Şunlar sadece kıyafet, mayolar. Şunlar yine kıyafetler. Ama kanka bunlar çok güzel değil ya. Hani çok böyle evet evet diyeceğimiz kıyafetler maalesef değiller. İnşallah hanımefendinin takım hakkı olayı vardır. Şu gördüğünüz gibi bir merdivenimiz var. on dolar. Şu para etmez. Sen nesin abi? Bak burada oyun oynadıktan sonra topladıkları oyun kağıtları var. Bunlarla da oyuncak falan alıyorsunuz. Sen de mi kağıtsın ya? Oğlum çok enteresan. Bu bir de şey, gazete yani, kağıt da değil. Gazete toplamışlar. Bunda ne varmış? Burada mutfak seti var. Yalnız güzel bir set. Çin malı eski bir ürün. Muhtemelen bütün set burada. Şunda ne varmış? Şöyle bir bardak var bir de. Bayağı da bir ağır yalnız. Sıfır bir tane keyboardumuz var. on dolara gider. Bir tane dikiş makinemiz var. Bakalım nasıl bir şey? Profesyonel midir? Neci marka dikiş makinesi. Vallahi güzel bir makine. Buna internetten bir bakarız. Model numarası beş yüz otuz dört F B. Gayet güzel bir makine. En kötüsü kırk dolar. Ona eminim ama daha da iyi olabilir. Şu an bir arkadaşımız var. O gelecek. Kıyafetleri almak için. Muhtemelen hepsini ona satarız. Sende ne varmış kardeş? Burada banyo ürünleri var. Yağlar, kremler, bir takı kutusu. Hadi bismillah diyelim. Vallahi gözüken herhangi bir şey yok. Hepsi normal takılar.
Bir tane daha var şurada. Bu da değerli değil. Dur bakalım, belki bir yerlerden çıkarlar. Öyle bir hevesimiz var. Şurada yine yağlar var. Vücut yağlarını çok kullanıyorlar. Şu ne abi? Bu da herhalde takı mı? Bu da normal bir takıymış. Set olarak hanımefendi bu şekilde tutmuş. Şurada da iki tane kaşık seti var. Ya hepsinden bir on dolar yapacağız. Plaj sandalyemiz bu güzel bir model. Bunu on dolara satarız. Diğerleri gibi değil. sıfır bir eşya asmak için gördüğünüz gibi askılık var. on dolar fiyatı. Bak şu da yine sıfır bir masa. Şu neymiş abi? Bu çarşaflar için bir gördüğünüz gibi ürün. Bunu yirmi dolara satacağız. Sıfırda muhtemelen kırk dolar civarı. Bundan bir tane daha var. Bir yirmi dolar daha oraya hemen yazı verirsin kankacığım. Bak şu kıyafetler de gayet güzel. Yani çok büyük markalar yok ama temiz ürünler. Birer dolardan desek çok rahat bir yirmi otuz dolar buradan yapacağız. Marka bir şey değil ama model olarak güzelmiş. Bu ne, Levi's mı? Yok, bu da Levi's değil. Steve Jeans var. Çok öyle marka bir şey gözüken açıkçası yok. Ama çok rahat yine de buradan bir yirmi dolar yapacağız. Şöyle Çinli takım kıyafetler. Enteresan. Allah Allah. Vallahi model de harikaymış yani. Ulan bir Çin'e gidemedim ya. Hep bir hevesim vardı Çin'e gitmek gibi. Hiç nasip olmadı. Zaman yok abi. Yani zaman bulamıyoruz. Burada çok öyle büyük bir marka, güzel bir ürün açıkçası yok. Bunları da pazarda veririz. Bakar mısın abi? Dolu kıyafet. Tişörtler falan güzel. Ama marka değil. Hiç marka öyle bir şey açıkçası yok. Şunlar yine normal tişörtler. Ya bayağı bir tişört var ya. Hepsi de baskı tişörtleri. Hani çok öyle büyük marka. Ha bir tane bak Jordan var şurada. Bir tane Jordan gördük. Şu da eski bir Jordan modeli. Şu neymiş abi? Bunlar baskı. Şunların hepsi baskılar. Ya birer dolardan desen o baskıları da en az bir yirmi otuz tane orada var. Bu oyuncakları arkadaşlar pazarda satmaya kalktığınız zaman satılmıyorlar. O yüzden biz de bunları oradaki çocuklara dağıtıyoruz. Sende mi sadece kıyafetler? Aynen, burada da sadece kıyafetler var. Genelde kışlık kıyafetler. Çok fazla yazlık ürün yok. Birkaç tane pantolon var sıfır. Hepsinden on dolar yapacağız. Here! Push, I have camera. I have camera, okay? Bunda ne var? Bu da çarşaflar, yastıklar.
Şu valizi bir alalım. Bakalım valizde ne varmış. Bu kasayı açtığımız bir videomuz var ya. O videoyu çeken arkadaş bu. Orada böyle bağırıyor. Open. Şunları şöyle bakalım. Alt tarafta yine kıyafetler. Gördüğün gibi bunlar ama kışlık kıyafetler. Buradan sadece havlulardan para yaparız. Kışlık kıyafetleri çünkü marka değil. Marka olmuş olsaydı onlardan da para yapardık. Hep kıyafet kanka, başka bir şey olmaz. Ha, bundakiler gene biraz daha güzel. Yani elbise var çünkü. Şunlar, üstler. Bir diğer valizimiz. Demek ki bu hanımefendi bunları herhalde kargo falan yapacaktı. Kargo yapamadan bunlar bize kalmış oldu. Alta kadar bakıyorum ki takı falan araya koymuş olabilir mi? Ama gözüken herhangi bir farklı bir şey yok. Boş bir buzluğumuz var. Bunun kolu yok mu ya? Yok, bunda kolu yok. Yine de on dolara gider. Bu neden bu kadar ağır abi? Kağıt mı sadece? Ne var abi burada? Kağıtlar. Bunlar ne abi? Pul mu? Aa, pul koleksiyonu var. Harika. Vallahi usta pul koleksiyonu yapmış. Hepsi dolu değil ama bayağı yine de içerisinde var. Çok para olacağını düşünmüyorum. Şuna bakalım, bunda var mıdır çok? Yani fena değil. Şunlar bizde gelecekler. Ayakkabılar çöp olmuş. Çantalar marka mı? Şu bir marka değil. Sen nesin? Bu da herhangi bir marka değil. Şurada çocuğun ayakkabıları var. Şunlar satar. Bunlar yine çocuğun ayakkabıları. Bak bir tane Jordan var. Şöyle bir Jordan var. Jordan'lar onar dolar. İki tane var. Şu Jordan mu? Yok, bu Levi's'miş. Yani şuradan bir kırk dolar ayakkabılardan yapacağız. Çarşaflar. Ulan bütün ağırlık çarşaflardan mıymış? Ben de mutfak falan sanmıştım. Hepsi çarşaf abi. Şuradan bir otuz dolar yapacağız. Bir tane şöyle kukurumuz var. Sıfır mısın? Sıfır ürün. on beş dolar. Şu da beş dolarlık bir ürün. Şu neymiş? Cam kase. Bir tane de ışığımız var. Kanka burada yine kıyafetler var. Çarşaflar var. Şu da yirmi dolarlık bir sepet. Şu da yine sadece kıyafetler. Bunlar da yirmi dolar. Bir diğer güzel çantamız.
Bunda da sadece çarşaflar var. Altta çocuk kıyafetleri.
E Kuroela,
Gördüğün gibi şunlar sıfır ürünler.
nan ki lè n ap fini n ap vini pou nou ka pran ba yo?
Hepsi çocuklar için kıyafet. kırk dolarlık bir çanta. Yeah, leave it here. Adamı ezdik ya. <laughs> You okay? Push o. Sorry brother.
No problem.
Bu biraz enteresan olduğu için bunu dışarı çıkarmak istedim açıkçası. Şöyle bir tırnak seti var. Şurada telefonlar var. Şu pro kapları, bunlar boş. Saçlar. Bayağı bir saç var ama gerçek saç değiller. Bir tane çizmemiz var. Bir tane eski bir radyo var.
These people is old.
Speak is very old. I like it.
No.
Şunlar ıvır zıvır. Dikiş setleri. Şunları bir şöyle atalım abi. Bir tane saat var şurada, ona bakalım. Neymiş bu? G-Shock. Ekranı kırık bir G-Shock. Altta sadece dikiş ürünleri var. Değerli bir şey burada yok. Şöyle bir sıkma ürünü, şarj aleti. Küçük bir süs ürünü. Şu arkadaş da iyiymiş. Değil mi? Ne kadar güzel ya. Vallahi ben bu kutuyu çok sevdim ha. Şu neymiş abi? Tuzluk. Şöyle figürler var. Ulan bir tane takı aradan çıkabilir mi ya? Aslında kutuya daha çok o yüzden bakıyorum. Şunlar kırmadan götürürsek satarız. Bak şurada da bir tane yine takı var. Değerli bir takı değil. Şu neymiş? Ha, burada bozuk paralar var. Var mı değerli bir şey? Yok. Kanada paraları. Şunlar da düğmeler. Eski paralar ama öyle çok değerli paralar değiller. Şurada da var. Böyle gümüş falan bir para yok. Sende bir şey var mıdır? Heh, bir tane bulduk. İlk altınımızı bulduk. Vatanı millete hayırlı ve uğurlu olsun. Al işte kankacığım, şu bileklik altın. Eski bir ürün. Eski bir bileklik.
Ben diyorum çünkü olması gerekiyordu yani. Diğeri de gümüş. Şu uzun olan gümüş. Şu da altın. Şunlar da on ayar bileklik. Allah bin bereket versin. Var mı var. İşte görüyorsun yani, bulabiliyoruz. Başka bir şey var mıdır burada? Vallahi başka yok. Neyse bir parça çıktı ya, Allah bereket versin. Bekliyordum yani açıkçası. Bak burada da var bir şeyler. Neymiş bunlar? Şurada bir tane sadece küpe var. Bir de gümüş bir zincir var. Çok ince bir zincir ama gümüş. Guilty bir parfüm. Şunlar bir şey değil. Ya antika ürünlerini hanımefendi buraya koymuş abi. Onu hemen anladık. Ve değerli ürünlerini, tabii her şey bizim için değerli değil. Tabii ki onun için değerli olan ürünler. Bizim için sadece altınlar, gümüşler. Buradan para yapacağımız ürünler. Al sana bir tane daha işte. Gözüken bir altın yok ama burada. Şunlar normal takılar. Bir tane saat var. Geneva marka. Kurmalı bir saatimiz var. Marka değil. beş on dolara gider. Şu takı değerli değil. Şunlar yine değerli takılar değiller. Şapkaların hepsini on dolara satacağız. Şapkalar tam bizim pazar şapkaları. Işığımız şu anda yok. Puşo arkadaşın adı. Puşo sağ olsun bize ışığıyla destek oluyor. Şunlar tekerlekler, telefonlar, şarj aletleri. Şunlar para etmez. Bir takı kutusu var. Evet, içerisinde takılarımız mevcut. Buna birazdan bakalım. Older than you. Senden daha eski. Deponun hepsi bu kadar. Bu depoyu Puşo'ya bin iki yüz dolara sattık arkadaşlar. Sadece biz takıları aldık. Değerli ürünleri aldık. Şunu da gidip bakalım beraber. Diğer ürünlerin hepsini bu arkadaş alacak. Burayı hazırlayacağız şimdi beraber. İlk önce şuna bakmamız lazım. Bu çünkü enteresan olabilir. Puşo, we gonna loading everything. Me and you. And then close, I'm gonna lock it. I give you key. Okay? Haydi bismillah diyelim abi. Yani şurada bir şeyler çıkarsa çıkacak. Eldivenleri çıkartalım.
Şu bir şey değil. Çok güzel yapmışlar ama değerli değil. Zaten tokasından hemen kendisini belli ediyor. Şu da çok güzelmiş. Şu da maalesef değerli değil. Renkler falan her şey çok güzel. Ama öyle çok değerli bir ürün. Bir tane gördüm sanki. Sadece şu toka değerli. Şunlar değerli değiller. Çok güzel duruyorlar ama vallahi değerli bir takı çıkmadı açıkçası. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Bunlar değerli değil. Biz bin iki yüz dolar paramızla yapmış olduk. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.